Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere oman çorbası yapacağım. Annemin çorbasıdır. Annem eskiden bize yapıyordu. Diğer ismi ne olduğunu bilmiyorum ama annem oman çorbası diyordu. Evet arkadaşlar, tencereme bir yemek kaşığı tereyağı aldım. 4 yemek kaşığı da sıvı yağ aldım. Altını yaktım. Üstüne de 3 yemek kaşığı un ekledim. Unumu kavuracağım. Unun burada rengi dönsün. Diğer malzemelerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir büyük boy patatesim var. Bir havucum var. Bir çay bardağı nohutum var. Nohutu haşlamışım. Nohutu da mercimeği de haşlamışım daha önce. Bir çay bardağı da yeşil mercimeğim var. Bir büyük baş soğanım, 2 diş sarımsak, bir su bardağı bulgurum var. İsteğe bağlı, damak zevkimize göre baharatlarım var. Evet arkadaşlar, unumun rengi döndü. Şimdi soğanlarımı ekleyeceğim. Soğan da sarımsak. Pembeleşene kadar soğanımı da kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanımın rengi döndü. Şimdi bunun üstüne 2 litre sıcak su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir tane de bulyon ekleyeceğim. Bulyon da isteğe bağlıdır. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Baharatlarımı ilk önce ilave edeyim. Ondan sonra patatesi ve havucu. Bulgurumu da daha önce ıslatmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bizim burada havalar çok soğuk. Soğuk havaya gerçekten çok iyi geliyor bu çorba. Eskiden annem hep bize yapıyordu. Evde 10 çocuk, anne babayla beraber 12 kişi. Annem kocaman bir tencere yapıyordu. Hem komşulara dağıtıyordu hem de bize veriyordu. Bazen biz 2 gün içiyorduk bu çorbayı. Evet arkadaşlar, bu çorbanın olmazsa olmazı eveliktir. Ben daha önce unuttum, başta unuttum, söylemedim. Evelik de bu şekildedir.
Bunu ben kendim toplamışım, kurutmuşum arkadaşlar. Dağlarda topluyoruz bunu. Ama öyle kuru kuru koymuyoruz. Bu şekilde ilk önce sıcak suda bekletiyoruz. Hafif bu siyah rengini veriyor. Acımsı suyu var. Bunu döküyoruz. Ondan sonra ilave ediyoruz. Şimdi bu suyu dökeceğim. Çorbama ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ebeliği de ilave ediyorum. Ebeliğin diğer ismini bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler bunu biliyorlar. Tüm aktarcılarda vardır. Ebelik diye sorarsanız aktarcılarda vardır arkadaşlar. Şimdi bunu dikkat edeceğiz taşımasın. İlk önce yüksek ateşte kaynasın. Ondan sonra ateşini kısacağız. Evet arkadaşlar, çorbam tamamlandı. Şimdi artık ocağımı kapatıyorum. Şimdi servis edeceğim çorbamı. Böyle patatesleri biraz iri iri bırakıyoruz. Böyle bir güzel bir tat versin hem de görünüm. Evet arkadaşlar, kocaman bir tabak doldurdum. Herkese afiyet olsun.